Didim'den herkese selamlar. Şu anda Altınkum mahallesindeyiz. Denize iki yüz elli metre mesafede muhteşem manzaraya sahip teras dubleksimizin tanıtımını gerçekleştireceğiz. Dairemizin girişinde çok güzel bir hol var. Holde yapılmış ayakkabılık ve yüklüğümüz var. Ee, ilk olarak solda görmüş olduğunuz alan banyo ve tuvaletimiz. Burası ortak kullanımdır. Ee, ve hemen ilk odamızdan başlıyorum. Ee, evimiz möbleli, yani mobilyalı satılıktır. Her odasında kliması takılı. Ee, normalde bir buçuk yaşında ama hiç kullanılmamış, dayanmış, döşenmiş, ihtiyaçtan dolayı şu anda satılık. Ee, evimizde kat kalorifer tesisat sistemi altyapısı kurulu. Ee, isterseniz petek ve su pompasıyla kullanabilirsiniz. Ee, burada ikinci yatak odamız var. Zaten mobilyalar birbirinin hemen hemen aynısı. Binamız köşe konumunda, site içerisinde ortak yüzme havuzludur. Ee, üçüncü yatak odamız kafa dairemiz, şey kafa, kafa odamız. Burası deniz manzaralı. Şöyle göstermek istiyorum. Aynı zamanda sitemizin de havuzuna bakıyor. Biraz da zoomlamak istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi önümüzde görmüş olduğunuz deniz aslında kameradan ziyade çıplak gözle daha da net görünebiliyor. Ee, bu odada aynı zamanda bir balkonumuz var. Yani e, ailenin küçüğü vesairesi olduğu zaman bu odayı çok rahat bir şekilde kendisine özel bir alan olarak kullanabilir, değerlendirebilir. Hemen şuradan yüzme havuzumuzu da gösteriyorum. Gayet büyük yarı olimpik yüzme havuzumuz, e, sosyal alanlarımız, kamelyalarımız, burada görmüş olduğunuz gibi ortak otoparkımız var, açık hava. Bu sağımda görmüş olduğunuz alanın büyük bir kısmı yeşil alan ama diğer tarafları hazineden özel idare e, aracılığıyla açık arttırmada satılmakta. Görmüş olduğunuz gibi satılan yerlerde inşaatlar başladı. E, günden güne de artan fiyat grafiğinin sebebi budur. <clears throat> Şimdi üst kata doğru çıkacağım. Üst katta da yine bir e, banyo tuvaletimiz ve salonumuz var ve muhteşem bir manzaralı terasımız. <coughs> Bu arada aynı zamanda da şu anda dairemizde müşterimiz var. Görmüş olduğunuz gibi burada yine geniş bir holümüz, burada yapılmış özel yapım dolabımız var. Ee, çok geniş bir banyo ve tuvaletimiz var. Evet, salonumuza girdiğimizde çok geniş ve e, salonda oturduğunuzda dahi manzaranız muhteşem.
Die wird zwar so ein bisschen
Biraz mercek ayarımı yapıyorum şu anda. Evet, gördüğünüz gibi muhteşem manzaraya sahip terasımız çok geniş. Biraz şimdi uzaklaştıracağım. Terasımız gayet geniş ve kullanışlı olduğu için e, gününüzün büyük bir çoğunluğunu burada geçireceksiniz. E, evimizin fiyatı üç milyon yüz bin Türk lirası. Pazarlık vardır. Resmi evrak eksiği yoktur. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun.